<sighs> Normalde de böyle ben kaç kere başlıyorum. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün farklı bir içerikle karşınızdayım. Yeğenim Azra, tanıyorsunuz zaten diğer videolarımdan. Bugün vlog çekmeyeceğiz. Birbirimize makyaj yapacağız ama farklı bir şekilde makyaj yapacağız. Önce ben gözümü kapatacağım böyle. Ağzıma girdi. Neyse. Önce ben gözümü kapatacağım. Azra'ya makyaj yapacağım. Sonra o gözünü kapatacak, bana makyaj yapacak. Bakalım nasıl bir video ortaya çıkacak. Öncelikle biz bu cam olduğu için kırılır diye korkuyorum ben. Şimdi nemlendiricimizi sürerek başlayacağız. Sonra ben gözümü kapatacağım ve başlayacağız. Hadi Azra'cığım sen nemlendiricini sür, ben bir su içeyim.
Kendimize bakarak sürelim de.
Aynen. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. <laughs> Çok komiksin.
Böyle.
Bence ben şuradan kendimi görürüm. Ben sürdüm.
Ben de. Okey.
Hadi bakalım. Bunu bu tarafa kaldırıyorum o zaman arkaya. Evet, şimdi gözümü bağlayayım ve başlayalım videoya. Doğru bağlayabildin mi? Sen kontrol et Azra oradan.
<coughs> Bağla. Şimdi soracağız kaç. Bir de şu an çok şeyim.
Tamam.
Kaç bu?
0 göremiyorum. 5.
Tamam değil.
Tamam. Gerçekten göremiyorum. Çok gerildim. Anksiyetem tuttu şu anda. Tamam. Başlıyorum. Neredesin? Yüzün nerede? Tamam.
Buradayım.
Ay, öncelikle BB kremle başlayalım. Bu bence rimel. Kız yere düşüyor galiba.
Hayır düşmüyor düşmüyor. Seç bir şey hadi.
Kız benim BB... Ben BB'nin dışını biliyorum ya. Bunların hiçbiri BB olamaz.
Bir de rastgele seçeceksin artık. Yapacak hiçbir şeyimiz yok.
Ay buraya ne kadar çok şey çıkarmışız biz. Ben böyle... Ah buldum buldum buldum. Bu böyle tahmin ettiğimden daha zormuş.
<laughs> Çok korkuyorum.
Azra. Ay. Tırnağım batarsa kusura bakma.
Hiç sorun değil.
Arada konuş da sıkıcı olmasın video. Bir de telefon biraz uzak, o yüzden bağırarak konuş.
Bir de beni çok geriyor şu an.
Azra. <laughs>
Hani tam BB krem buldum da diğerleri şu an çok sıkıntı.
BB'nin dışını biliyordum kendimin. O yüzden rahatlıkla buldum. Aa, bu burun.
<laughs> Canım.
Çenen nerede Azra?
Bir de bocalıyor bir de yüzüme. Hani o yarabbim.
<laughs> Normalde süngerle de sürebilirim arkadaşlar ama hani elimle sürünce daha iyi olur diye düşündüm.
<laughs>
Çünkü 2 saatte onu arayacağım. Bence emdi. Kapağı nerede?
Kapağı.
Kapağını sonra buluruz hayırlı. Aa buldum.
Ay anksiyetem tuttu Azra. Hiçbir şey göremiyorum. Ah, süngeri buldum arkadaşlar. Kamera bizi görüyor mu Azra?
Evet. <laughs>
Tamam. BB sürdüm. Şimdi gözaltı. Aa, gözaltı şeyini buldum. Süngerini ama kendisini bulamıyorum. Ay gerçekten çok zormuş. Aha buldum.
Beni çok geliyor.
Aa bu.
Eline aldığını sürmek zorundasın.
Tamam. Aha gözüm burada.
Beni çok geliyor.
Gözüne sürüyorum değil mi Azra?
Evet.
Getir gözünü. Ay düşüyor. Tut Azra.
Aldım.
Ay gerildim. Gözüm burada değil mi?
Evet. Şu an öleceğim. Ay çok rezilim.
Ay durun, derin bir nefes almam lazım.
Ay gerçekten o kadar komik ki. Hayır bir de en azından hani neyin nereye sürüleceğini biliyor ya.
Fırçalarım.
<clears throat>
Bu bence allık fırçam benim. Tipinden tanıyorum. Pudra. Aha pudrayı vallahi buldum. Bence bu pudra. Açamıyorum ama. Ay bu arada gözüm kapalı olduğu için tanıtamıyorum ama bence doğru gidiyorum. Önce BB krem sürdüm. Sonra gözaltı kapatıcısı sürdüm. Concealer yani. Azra kız bunu aç. Yardım yok mu hiç?
Yani normalde yok.
Aa buldum. Ay açtım. Yüzün nerede?
<laughs> Daha ay duruyorum.
Zaten bu pudra olduğu için bodozlama sürsem de olur bence. <laughs> Çok komik. Arkaya müzik falan açsaydık keşke ama şey.
Telif yerim.
Telif yiyemem yani. Neredesin?
<laughs> Ay. Şey fırçayı yedim az önce.
Azra yüzün saçına sürüyormuş gibi hissediyorum.
Yok yok yüzüme sürüyorsun.
Ay ben daha fazla <laughs> devam edemeyeceğim. Eyeliner sürelim. Şimdi bu arada eyelinerımız var arkadaşlar. Bir de siyah. Bordonun kabı biraz değişik. Umarım eyeliner yerine ruj sürmeye kalkmam. Bu rimel bence. Azra eğer uzaklaştırıyorsam yaklaştır.
Yok hayır bir şey demeyeceğim sana.
Aha buldum. Bir şey düştü.
Sana
Ne düştü?
tamam sıkıntı yok.
Kalem mi bu ne? Bu göz kalemi.
<laughs> Gözüm çıkacak çok komik.
Eğer çok kötü olursa söyle.
Gözüm çıkıyor.
Elif ne düştüğünü gördün mü?
Gördüm.
Ne?
Şey ruj galiba. Vereyim mi?
Yok önemli değil ya boş ver.
Tamam. Ya sen gözünle gör de <laughs> kaybolmasın makyaj malzemelerim. Bu arada Elif'le Esile var arka tarafta. Sürdüm değil mi eyeliner'ı? Rimel süreceğim şimdi.
Hı hı.
Kamera beni görüyor mu?
Görüyorum.
Gerçekten göremiyorum. Çok gerici. Ay bu çok Azra, gözüne batırırsam söyle.
Gözüm. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam, devam.
Ay elime, başıma, gözüme gel. <laughs> Burnuma.
Estetik burnum.
Bu arada gerçekten burun estetik olabilir. Çok güzel.
Yok, doğuş. Doğuş.
Doğuştan. <laughs> Azra, Azra dur. Bok gibi sürdüğüme eminim.
<laughs>
O kadar eminim ki. Rimel sürdüm, eyeliner sürdüm.
Göreceğim birazdan.
BB falan allığımızı sürelim.
Bir de ruju.
Ruju da sürelim, açalım çünkü benim anksiyetem fena tuttu. Bu pudraydı galiba. Aha buldum. Getir yanağımı. <laughs> Ne gülüyor? Ay bu allık. Ay bu far.
<laughs> Devam edeceksin.
<gasps> Ay ha, yanlış sürdüm.
Yapacak bir şey yok. Tam bir kaos şu an, biliyor musun hani?
Azra şu an senin yüzün bence benim mental sağlığım. Bir de rujumuzu sürelim. Zaten burada bir sürü ruj seçeneğim var. Ne gelirse onu süreceğim. Aha geldi bir şey. Nerede dudağın? Dişine geldi galiba.
<laughs>
Dudağını böyle yap. Açabilir miyim?
Başka sürecek bir şey kalmadı değil mi?
Ruj allık. Bence highlighter'ı da sürebilirim parmağımla. Ah buldum. Burada simli bir kısım var. Onu highlighter olarak kullanıyorum. Baştaydı. Umarım doğru yapmışımdır. Nerede yana? The end.
Bitti artık.
Islak mendili getirmedik mi ya? Ben bir elimi silsem açmadan önce. Açayım mı?
Aç.
1, 2, 3. Ay çok kötüydü bu arada bu deneyim. Çok... Bu kadar kötü olabileceğini düşünmezdim. Yaklaş kameraya.
Bir dakika, geliyorum kendimi hani ne kadar rezil edebilirsem o kadar rezil ettim.
Aa, ben böyle bir şey ortaya çıkacağını düşünmezdim. Çok kötü. Durdursana videoyu. Şey değiştirelim. Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Geç geç.
Kesemeyiz burayı. Ben şuradan geçeceğim.
Arkamdan geliyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi Azra'yı ben acayip saçma sapan bir hale sokmuşum. Ve neydi ne? Eyeliner yerine dudak kalemi, Allık yerine far sürmüşüm ama ruju güzel taşırmasam ruju güzel sürmüşüm.
Evet, sonra göz kapatıcısı yerine de ruj.
Şimdi roller değişiyor. Ben çok geriliyorum. Çünkü Azra makyaja dair benim kadar bile bir bilgiye sahip değil. Nasıl bir şey ortaya çıkaracak bilmiyorum ve geriliyorum. Bağla gözünü.
Şimdi bu arada gerçekten hiçbir şey bilmiyorum ama bunları ayırt edebilecek bir şekilde değilim şu an.
En azından benim makyaj malzemelerim olduğu için ben neyin ne olduğunu şeklinden gözüm kapalı da olsa biraz bulabildim. Ya bence ben senden daha kötü olacağım. Gözüme bir şey sokma sakın.
Umarım sokmam.
Hadi bakalım. Çok gerildim.
Ay gerçekten görmemek çok kötü lan.
Bu kaç?
Kaç?
Yalan söyleme sakın.
3.
Oğlum 3 gerçekten. <laughs> Gerçekten 3. Bu kaç?
5.
Bu kaç?
4.
Sen görüyorsun.
Görmüyorum bu arada.
Bu kaç?
<laughs> 1.
3 tanesini bildi, ben nasıl güveneyim?
Ay görmüyorum ama. Ama nasıl kanıtlayabilirim?
Bu kaç? Bu kaç?
2.
Bu kaç?
4.
Abi ya tutturuyor ya görüyor. Bu kaç?
Hayır yemin ederim. <laughs> 5.
Bu kaç? Tamam, görmüyor. Bu kaç?
4.
Tamam. Ay gözüme girdi parmağım. Hadi başla, tamam hazırım.
Neyden başlayacağım?
Biraz daha bana doğru gelsene şu. Çok gözükmüyorsun. Biraz daha gel. Heh, gel bana doğru. Tamam.
<laughs>
Tamam.
Neyden başlayacağım?
İlk önce BB kremden başlayacaksın.
Şimdi az önce senden gördüğüm için bence onu çözebilirim şimdi.
Sonra gözaltı kapatıcısı. Tamam, biraz da elini açabilirsin yukarılara doğru falan. Ay ıslak mendil buraya koymuş.
Dur. Paketinden anlayacağım onu çünkü...
Benim dudak kremim de burada.
Dur. Tamam.
Bu kalsın burada.
Tamam. Yüzün nerede? <laughs> Dur. <laughs> Bu yanağın değil mi?
Tamam, buldum. Yok gözüm.
<laughs> Kendi parmağım.
Parmağını bile göremiyor ya. Tamam Azra, dökeceksin annem.
Ay.
Para verdik ona.
Dur.
Kaç para oldu concealer'lara, haberin var mı?
Demek ki bu konuşuyor.
Bacağına geldi. Onu bir yüzüme sürüyorum çünkü çöpe gitmesin.
Tamam dur. <laughs>
Azra bak. Beni rezil etme.
Dur ha bak. Şimdi yanaklarını bulduğum için bir şeyler çözebiliyorum.
Ya ellerinde yüzümü tarayabilirsin yani. O kadar zor değil.
Tamamdır. Elimdekileri şöyle şöyle.
Kızlar arkada gülmemek için kendini çok zor tutuyorlar.
Tamamdır. Buraların okey bence. Burnunu yapalım.
Bu. Ya benim kafamdan çıkmıyor bu.
Tamam bence bu. Ben öyle yorumladım. Şimdi ne yapacağım?
Azra ne istiyorsan yap. <laughs>
Hayır, bana söyle ne yapacağım.
Azra bence gözaltı kapatıcısı sürmene hiç gerek kalmadı. Sen direkt rimeldi, fardı, ne istiyorsan sür yani, eyeliner'dı.
Dur.
Ya şu elini bütün kapatıcı bir ıslak mendille bir sil. <laughs> Bütün makyaj malzemelerin dışını mahvedeceksin. Elini bir ona şey yap. Tamam.
<laughs> Bilmiyorum şu an.
Benim titizlik, kusura bakmayın, ben biraz şeyim de.
Dur ben şimdi.
Far sürebilirsin. Aa ben sana kaş jeli sürmedim. Ay pardon.
Dur.
Yardımcı oldum, <laughs> geri koydum.
Ben bunu süreceğim.
Ne olduğunu biliyor musun?
Far süreceğim. Umarım fardır yani.
İnşallah farı dudağıma. <laughs> Ay çok kötü. Ben bunu atamam. <laughs> Çok...
Dur bakayım.
Tamam.
Buldum.
Doğru doğru artık bir buldu yani, söyleyeceğim bunu.
Dur. Gözüm. Ama direkt elimle daldım. Fırça var mı?
Tamam elinle dal. Sen boş ver şimdi allık fırçasını falan.
Dur. Gözün o. O. Cici cici cici. Dur diğer gözünü bulacağım şimdi. Dur. Heh.
<laughs> Ya kaşımın ortasına sürdün, inşallah koyu kahverengi değil.
Heh.
Müdahale edebiliyor muyum?
Dur ne renk olduğunu bilmiyorum şu an. Hani aynı rengi bile sürmüyor olabilirim.
Parmağına bakabilir miyim? Tamam.
Oldu bence. Şimdi ben ne sürmek istiyorum sana? Dur. Gözüm kaşımda. Ne süreceğim?
Biraz bağır bence, oraya sesi git.
Ne süreceğim?
<laughs>
Kaş yeri bulacağım şimdi burada.
Kaş elinin dışını biliyorsun değil mi Azra?
Hayır.
Elini şöyle biraz daha açabilirsin, hani daha var ileride. Ben tutuyorum, düşmez.
Bu mu?
Yardım edebiliyor muyum?
Hayır.
Hayır.
Evet ya da hayır diyebiliyor muyum?
Dur, belki
Moderatör müydü o yönlendiren? Şey mi? <laughs> Öyle mi deniliyor?
Neyse artık.
Tamam.
Aşkım dikkat et, şey sandalyeye gelir. Açı bozulabilir.
Ya ben bu diyeceğim. Hayır bu değil. Bu değil, bu değil. Bu. Bu diye yorumladım. Kaşını bulacağım önce. Umarım ben sürebilirim şu an.
<laughs> Umarım süremezsin.
Aa buldum galiba lan. Dur. Korkuyorum şu an. Ben sürmeyi bilmiyorum bir de böyle dur. Diğer kaşın nerede?
Elif.
<laughs> Ben şu an bir şey yapamam.
Elif bir şey yap Elif.
<laughs> Ben bir şey yapamam.
Şimdi <clears throat> dur.
Aşkım sen dikkat et. <laughs>
Aa dur şey. Bunu süreceğim.
Doğru.
Pudra.
Ya pudrayı
<laughs>
fardan önce sürmen lazım pudrayı.
Sen bana rastgele sür dedin, bir dakika.
Ama rastgele sür derken o kadar rastgele süremezsin.
Ben sıra bilmiyorum, sana sordum.
Pamuk şeker bile ağlıyor.
Bir dakika. Heh. Şimdi fırça bulacağım burada.
Ama bak umarım pudra fırçasını bulursun. Pudraya başka bir renk bulaşsın istemem. Buna yardım edeyim ne olur.
Hayır.
Ben fırçayı buradan anlayacağım da dur, bu ne? Bu değil ama galiba. Bir tane daha olması lazım. Bayılacağım bu arada. Beni çok geriyor. Aha bu.
Şunu kapatabilir miyim? Her yere dökülüyor çünkü. Bir dakika dur.
Yüzün nerede?
Yüzün geçmişten. <laughs> Azra gözüme.
Gözüme.
Okey dur şimdi.
Burası bitince bunları yıkayacağız.
<clears throat> Eyeliner sürmeyi deneyeceğim. Onu bak, onu biliyorum.
Onu güzel yapmıştım.
İnce bir şey.
Ay ya far sürdük ya, eyeliner sürmesek mi acaba ki?
Tamam. Ruj süreyim hadi. Rimel sürmeyeceğim.
Rimel. Sürmeyecek misin rimel? Ama rimel sürmese daha iyi.
Süreyim. Dur, bu rimel mi?
Bilmiyoruz artık.
Ben tamam, bu rimel. Sesinden anladım.
<laughs> Sesinden tanıyamazsın rimeli.
Hayır bak.
Azra dikkat et olur mu aşkım?
Dur. Açma gözünü.
Yavaş. <laughs> Sanki tek doğru sürdüğün şey olabilirmiş gibi. Elif nasıl gidiyor?
Mükemmel.
Doğru söyle.
Çok güzel.
Yani öbür tarafı sürerken öbür taraftaki rimeli parmağınla yapıştı. Bitti mi rimel sürmen?
Evet. <laughs> Tamam, ruj süreyim bitsin mi?
Su da aynı.
Bence artık bitsin.
Sür ruju da sür. Bitsin bu çile.
Dur bir tane
Kimin fikriydi bu acaba?
Bu ruj mu ya?
Evet hayır da diyemiyoruz. Keşke onu diyebilsek.
Dur ya. Bu değil. Dur ya. Heh. Koklayabiliyor muyum?
O koklu ama umarım o benim bitmiş rujlarımdan da olabilir. Neyse bittiyse de artık bitik.
Dilim yedim.
Yap. <laughs> Evet,
Sürdün mü?
Tadı güzel mi?
yeter.
Yeto mu? Bitti mi?
Evet yeter, açabilir miyim? Bayılacak gibi hissediyorum.
Aç aç.
Bir dakika.
Bildiğiniz palyaço gibiyim ya. Özellikle çirkinleştirmek için bir makyaj yapsalar bunu yapardın yani.
Bir dakika, açamıyorum.
Azra, yemin ederim ben seni güzel yaptım. <laughs> Gerçekten. Şimdi kamerayı yaklaştıracağım. Evet arkadaşlar, sonumuz bu şekilde. Ben daha güzel yapmamış mıyım? Lütfen izleyenler rica ediyorum yorumlara yazsın hangimiz daha güzel yapmışız. Özellikle çirkin makyaj yapın deseler bu kadar yapamazdı yani. Videomuzu sonuna kadar izlediyseniz teşekkür ederiz. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.